Arkadaşlar merhaba. Yapacağız. 6000 kupa yapmaya çalışacağız hesabımı. Ah. Böyle. Koma lan. Seni keserim ben. Kaçma lan benden. Bir de arkadaşıyla hava atacak bana. Oğlum o gel buraya ah be. Canı varmış. Hayır canım varken öldüm lan. Ama canım yoktu ki. Adamlar neden sataştı? Edgar pro değilsin. Baksana adam kaçıyor. Onu da kesiyor. Benim özelliğimi kullanmayın, döverim size. Oğlum ben onları şimdi Roma'nın güzel. Lego Roma Roma Roma. Ya ben deli miyim, salak mıyım ya arkadaşlar? Bu ne? Bu nasıl ya? Ben nasıl yenerim? Spike'ı yenerim kanka. Kiko. Kiko musun lan? Kral bile.
Showtime. The show must go on. Face the fury! Adios, mundo cruel!
Arkadaşlar mikrofon kapanmış. Şimdi bu bana zarar veremez. Hagi Goodley'i nasıl öldüremezsiniz lan? Ben şimdi hepsini kesecek kadar gücüm var. Ben hiçbir kişiyi kesemedim ki. Daha oğlum bir kişi kesmişsin lan. Kimi kestin? Belki vaktimiz olmaz. Şarj bu kadar ama Dumlarımda bunu da almak istiyorum. Bunu da bunu. Ne biçim almak? Doğa ile oynuyor ya. Küçük bitti. Atabilir miyim? 3 saat önce yoktu. 18 saat önce yapmışım. Tamam. Senin kapını.
Neyi seçecek? Bunu mu seçecek?
I'm only here for the trophies.
Kötü bu şey.
Did someone here unfollow me?
Kötüsü neymiş? Oğlum çok iyi. Gaz mı var lan be? Penny çıktı doğru. La Penny çok iyi Penny. Senin artık adın Penny. Arkadaşlar benim şarjım bir olunca kapatmam zorundayım. Şarj 3 ya. 1'e 2'ye düştü, bir de bay bay diyeceğim. Let's go. Arkadaşlar bu maçı bitmeden yapmam. 60 saniye bir sürmesi. Bir de şarjda oynarım. Şarjda oynayacağım. Ding. La gelmesene, ben senden daha güçlüyüm. Oo! Hasara bak be adamı. Şimdi ölümene kadar, ölene kadar, dinene kadar, hayat bitene kadar. Artık bitecek, kırılacak. Şarkıyı nereden bileyim? La Edgar benden ne istedin lan? Sen ne istedin lan Vector? Vur. Akenan. Akenan. Sana gelsin bu da. Benim susaklasına bak. Fenerbahçe.